Şu bizimkini arayayım bakalım ne yapıyor, ne ediyor. Aranıyor.
Uykumdan etmesen zaten şaşarım.
Alo, ne yapıyorsun? İyi oldu mu biraz? Hu, sana diyorum.
İyiyim biraz. Üstümü falan değiştirdim. Duş aldım. Sağ ol. Yine de sen ne yapıyorsun?
Şu anda işten dönüyorum ben de. Ee, birazdan falan orada olurum. Dolmuştayım şu an. beş dakikaya yetişiyorum. Ha, bu arada bende anahtar yok. Ee, kapıyı gelince ben kapıya vururum, sen açarsın, tamam mı?
Tamam da benim işim gücüm yok. Niye anahtarını almıyorsun? Benim işim gücüm yok. Bir de sana kapıyı mı açacağım bu hasta halimle? Zaten boğazım yorgun.
Hey canım, işin gücün yok, bana kapıyı açacaksın. Eğer evde aynı evde yaşıyorsak bana kapıyı açmak zorundasın. Bundan sonra o zaman sen de öyle kapıda kaldığında sana kapının ucunu bile açmam. Yetişmek üzereyim, kapıyı açarsın. Bir zahmet aç.
Şimdi sen bana kapıyı açmayacak mısın eğer ben kapıda kalırsam? E sen rüyanda görürsün o zaman kapıyı. Tamam.
Canım benim, eğer sen kapıyı açmazsan ben hiç açmam. O yüzden ben geldiğimde kapıyı açıyorsun, yoksa bir daha ben de sana kapıyı açmam, haberin olsun. Hadi bay bay canım.
Ben de sana zaten çok meraklıydım.
Üf, çok meraklıydım gerizekalı ya.
Deli midir nedir? Aha geldi bizimki. Kim o?
Benim. Açar mısın şunu?
Kim o dedim.
Benim.
Gel.
Benim diyorum, sen hala şey yapıyorsun, kim o? Sağır mısın?
Ee, ne yaptın bugün işte?
İşimi yaptım, ne yapabilirim?
Sana insan gibi diyorum ki yani güzel geçti mi? Ve sen her şeyi kötüye çekmeye çalışıyorsun. Gerçekten sana ne insan gibi konuşulmuyor.
Ben mi kötüye çekmeye çalışıyorum?
Yürü git.
Ne ne ne? Gerizekalı mıdır nedir ya? Ne işte ne yaptın diyorsun, ben de diyorum ki işte işimi yaptım, ne yapabilirim?
Ne?
Halay çekecek halim yok ya. Çıldır. Bir de hastayım diyor. Hastaysa kapıyı çekip gitmek de bir de koşa koşa gidiyor gerizekalı.
Deli midir nedir?
Arıyor beni yürü git. Önce işi yapıyor, ondan sonra
Bir de telefonlarıma cevap vermiyor. Bundan sonra ben de aramam. Sen, sen bir ara bakalım beni. Ne olacak acaba? Gerizekalı.
bu sokağı da aptal yapmışlar. Şunu bir arayayım.
Deli midir nedir? Salak. Salak. Arıyor. Açmayacağım lan. Açmayacağım. Sen benimkini açmadın ya, ben seninkini hiç açmayacağım.
Sen benim yüzüme mi kapattın şimdi? Sen görürsün. Açma bakayım neler neler oluyor.
Arıyor. Lan sen beni bir daha mı arıyor? Görürsün lan. Alo. Bir daha arama.
Eğer bir daha yüzüme kapatırsan, hatta şimdi göreceksin sen. Ne oluyor sana? Ne oluyor sana dedim.
Bir şey olmuyor canım. Ben sana arama dedim. Kapatıyorum. Meşgul atıyorum, hala arıyorsun. Meşgul atıyorum, hala arıyorsun.